Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yücel. E T S Y üzerinden günlük olarak iki yüz elli dolar, yani minimum olarak iki yüz elli dolar kazanılabilecek bir mağazayı yedi sekiz günde nasıl oluşturabildik, nasıl ürün bulduk, reklamsız olarak bu konuma nasıl getirebildik, bunları size tek tek anlatacağım. İsterseniz videomuza başlayalım. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere daha, e, saat olarak şu an günün üçü dördü diyebilirim. Yani aşağı yukarı hızlı satışların gelebileceği saatlere daha gelmeden on tane sipariş almışız ve iki yüz elli dolarlık bir rakama gelmişiz bile. Bugünkü beklentimiz dört yüz dolar ve üzerine çıkabilmek, öyle söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar şu an zaten bildiğiniz üzere işte kara cumalar, Christmas'lar, işte kutu açılma ile alakalı bir gün var İrlanda'da sanırım. Onunla alakalı bir gün, yılbaşı. Yani arkadaşlar en çok satış yapılan aylara geldiğimiz için bir gün bir günden sürekli farklı oluyor. Yani bugün on satış oluyorsa yarın on beş oluyor, diğer gün on altı oluyor. Bir sonraki gün onun üzerine koyuyor. Bu şekilde devam ediyor. Bu ocağın sonuna kadar bu şekilde devam edecektir. Çünkü şu an insanların çoğu artık kredi kartını cebinden çıkarttı ve o alışverişin çok yoğun olduğu kısımlara geldik arkadaşlar. Bunu da nasıl oluşturabilirsiniz? Bundan bahsedeyim. Öncelikle yapmanız gereken olay, yani hiçbir ürününüz yoksa ondan bahsedeyim. Çünkü ürünü olan arkadaşlar için farklı tavsiyelerim olacak. İlk başta arkadaşlar şu an yaklaşan ne var? Christmas var biliyorsunuz ve Christmas'ta yurt dışında özellikle Amerika, İngiltere, Kanada buralarda çok yoğun şekilde alışverişler yapılır. Çok yoğun şekilde insanlar birbirine hediyeler alır. Bundan dolayı ilk başta Christmas'a, şu an için bahsediyorum, Christmas'a yönelmemiz gerekiyor. Bununla alakalı ben zaten E T S Christmas yazdım ve karşıma çıkan ürünlere bakıyorum. Burada arkadaşlar siz de Christmas yazın ve bir inceleyin. Popüler now. Bak çok çoğu hani şu anda popüler. Çünkü niye? E, aşağı yukarı bir, bir buçuk ay sonra Christmas geliyor. Ondan dolayı artık herkes hani mantıklı veya mantıksız olarak alışveriş yapmaya başladı. Bu kelimeye, bu cümleye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burada arkadaşlar bunları tek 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 inceleyin ve özellikle popüler olanlara dikkat ederek, popüler olanlara da dikkat ederek lütfen kendi ürününüzü nasıl oluşturabilirsiniz bunu bir düşünün. Yani, e, şu torbaya bakıp ben bunu satarım, bu çok fazla satmış şeklinde değil. Bunu ilk başta bir bakın, içinizde sindirin. Kim yapabilir, kime yaptırabilirim, nereden temin edebilirim, kaç dolara gönderebilirim gibi olayları düşündükten sonra ürününüzü zaten üretim aşamasına getirebilirsiniz. Buradaki arkadaşlar en büyük size en iyi tavsiyelerinden birisi. Onu biraz sonra söyleyeceğim. Buradan ben mesela şu en baştakilere tek tek tıklayıp bestsellerlarına bakabilirsiniz. İlk başta Halloween Shop'a tıkladım.
Ve aşağıda tüm bu bestsellerlar veya iyi satış yapan ürünlerin fotoğrafları, ürünlerin listelemeleri duruyor. Buradan tek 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 inceliyorsunuz ve neler satılıyor, hangi renkte ürünler satılıyor. Bak burası da çok önemlidir. Hangi renk, hangi yıla göre önemli, hangi renkte, e, ürünlerin daha fazla gittiğine dikkat edin. Çünkü bir ürün listelerken mesela beş altı tane farklı varyasyonlu renk koymak yerine birkaç tane ürün rengi koyup satışa sunabilirsiniz. Burası da önemli. Burada size en önemli detay şu arkadaşlar. Yapmanız gerekeni söylüyorum. Birincisi, elinizde bir ürün yoksa, bundan bahsediyorum. Elinizde bir ürün yoksa arkadaşlar, yapmanız gereken olay dediğim gibi buradan bir tane, birkaç tane, yani beş altı tane aynı kategoriden ürünü buluyorsunuz. Diyelim ki bir ahşap üreticisiniz ve, e, bunun işte beş altı tane bestseller'ını, popüler now'ını buluyorsunuz ve bunlar için bir piyasa araştırması yapıyorsunuz. Piyasa araştırmanızda tatmin olduktan sonra benim size tavsiyem Topkapı'dan, yani Topkapı, İstanbul Topkapı'daki toptancılarla iletişim kurmanız olur. Çünkü niye? Şu an en minimum fiyata en iyi, e, ürünü çıkarabilecek toptancıların yüzde sekseni, yani büyük ihtimalle o şekilde söyleyeyim, benim yani karşılaştığım herkes o şekilde Topkapı tarafında üretim hacmi var. Bundan dolayı arkadaşlar ilk başta ürününüzü belirliyorsunuz. Sonra o ürünü tedarik etmek için, tedarik ettirmek veya ürettirmek için Topkapı'dan bir satıcı buluyorsunuz. İnternet üzerinden araştırıp bulabilirsiniz. Topkapı satıcıları diye zaten, e, toptancıları diye Facebook grupları var. Oraya da katılabilirsiniz. Toptan satış yapılan Facebook gruplarına katılıyorsunuz. Oradan ürününüzü buluyorsunuz veya yaptırıyorsunuz. Ondan sonra diyelim ki otuz tane ürün var. Karşı tarafın elindeki ürün fotoğraflarını koyup tutana da ürettirebilirsiniz. Bu da çok mantıklıdır. Sonrasında arkadaşlar ürünleri aldınız, fotoğraflarını otuz kırk tane ürün fotoğrafı aldınız, listelediniz. Göreceksiniz ki maksimum beş altı tanesi, eğer çok şanslıysanız ürününüzün yarısı kadar, mesela otuz tane ise on beş yirmi tanesi tutacaktır. Çok şanslıysanız. Ama normalde beş altı tanesi tutar. Biraz önceki mağazada mesela arkadaşlar otuz bir tane ürün listeli ama beş tanesi satıyor. Yani öyle söyleyeyim size. beş tanesi harika şekilde şu an Popular Now kısmında. Sizin yapmanız gereken olay farklı bir ürün bulup, yani çok popüler olanı da değil veya böyle aşırı satan veya aşırı satmayanı da değil, orta yollu. Hani tam böyle hani yükselişe çıkan ürünlerden bulup onları Topkapı'daki toptancılara sunup bunu yapabilir misin, bundan elinde var mı şeklinde veya benzerini, onların fotoğraflarını alıp listeleyeceksiniz. Size zaten kırk tane ücretsiz listeleme yapmanız için aşağıya bir link bırakacağım. Oradan ücretsiz listeleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında ücretsiz listelemenizi yaptıktan sonra ürününüzü koyun ve teste başlayın. Bir hafta on gün sonra, hemen hemen bir hafta on gün sonra kırk sekiz saatle Yani bir hafta on gün sonra arasında bazı ürünler sivrilecektir, bazı ürünler sivrilmeyecektir. Hiçbiri sivrilmezse zaten mağazanın tamamen ürünlerini değiştirmeniz gerekiyor. Bir hafta on gün test ediyorsunuz arkadaşlar, reklamsız şekilde. Reklamsız şekilde test ettikten sonra yapmanız gereken olay artık üretici ile aranızdaki samimiyeti biraz daha arttırıp ürünü ürettirme kısmı. Zaten ürünü yavaş yavaş satmaya başlayacaksınız. Neden satmaya başlayacaksınız? Shipping süresini mesela yedi sekiz gün yapabilirsiniz. Kargo süresini yedi sekiz gün yapabilirsiniz. on beş yirmi günlük elinizde bir süre olur. Ve bu süreyi de değerlendirmek için bunu toptancınıza sunabilirsiniz. Yani ben bu ürünü istiyorum. Ben sipariş verdiğimde on on beş günlük bir süre bana tanırsan benim için yeterli olur şeklinde bir geri bildirim yaptığınızda zaten karşı taraf mantıklı bir esnafsa yapacaktır. Ve arkadaşlar ürünü ürettirdikten sonra artık ürününüzü alıyorsunuz. Sağlam bir kargo şirketiyle anlaşıyorsunuz. FedEx olabilir, U P S olabilir, D H L olabilir. Hangisiyle göndermek isterseniz anlaşıyorsunuz ve sonrasında artık mağazanızın yönetim kısmı geliyor. Burada arkadaşlar yapmanız gereken olay, burayı mesela refreshleyelim. Gördüğünüz gibi total visit kısmı sürekli artıyor. Burada haftalık üç sipariş demiş ama günde zaten onu geçmiş durumdayız. Buraya siz aldırış etmeyin. Orası bazen takılabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi yapmanız gereken olay bu saatten sonra listeleme kısmında doğru adımlar atabilmek. Hashtaglerinizi doğru yapabilmek, fotoğrafınızı doğru çekebilmek, ürün kargo sürelerini doğru ayarlayabilmek ve açıklamaları doğru yapabilmek. Sonrasında da gelen mesajlara anında cevap verebilmek arkadaşlar. Bu beş altı maddeye çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Biz şahsen bunu yaparken, yani iki yüz elli dolar günlük cirolara ulaşma yoluna giderken yaptığımız olay şuydu. Tutan bir ürün bulduk. Bu ürünü ürettirdik. Daha doğrusu öncesinde o ürünü listeledik. Sonra ürünü sattık. otuz civarında, sanırım yirmi civarında sattık. Sonrasında ürünü yaptırdık. Zaten para kazanmıştık. Mantığı görebiliyorsunuz. Çünkü cebimde para yok olarak düşünebilirsiniz. Benim şu an kendi internetten zaten tüm kazancımı internetten kazandığım için tabii ki de sermayem var ama sermayesi olmayanlar için bunu test ediyorum. Sermayeniz yok diyelim. Ürünün fotoğrafını aldınız, listelediniz, sattınız. Sattığınız parayla karşı tarafa yani toptancınıza ürettirdiniz. Ürününüz geldi ve artık tam otomatik sistemde elinizde olmayan bir parayla, burası harika değil mi? Elinizde olmayan bir parayla satış yapmaya başladınız. Yani toptancınızın cebindeki parayla ve E T S'deki karşıdan ürün alan kişinin verdiği parayla, yani kendi paranızla değil, bir sermaye edindiniz ve bunu aklınızı da kullanarak tabii ki de, bunu da çünkü yaparken belli stratejiler kullanmak gerekiyor. Bunu akletmek gerekiyor.
Sonrasında da ürünü koyuyorsunuz. Tam otomatik sisteme zaten dönüşüyor. Yani artık şöyle söyleyeyim. Testinizi yaptınız, ürününüzü sattınız, ürününüzü çektiniz, kendinize aldınız. Aldıktan sonraki süreçte zaten günlük on on beşli rakamlara ulaştıysanız ve bunun üzerine çıkma durumunuz, yani eğiminiz artıyorsa artık o eğim kolay kolay azalmaz diyebilirim. Çünkü arkadaşlar E T S'ye belli bir konuma sizi getirdiğinde artık o konumdan çok fazla dışarıya sizi çıkartmıyor. Ayrıca mağazanızı hemen açmanız için dediğim gibi aşağıya bir link bıraktım. Bu linkten açarsanız size özel kırk tane ücretsiz listeleme hakkı gelecek. Mağaza açmak zaten kırk kırk beş dakikanızı alır. Bu çok basit ve ücretsiz bir sistem. İsterseniz hemen şimdi gidip mağazanızı açabilirsiniz arkadaşlar. Bu anlattığım sistemi, yani modelleme sistemini kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi zaten biraz önce de zaten sayfamızı yeniledik. Herhangi bir hile yok. Gördüğünüz gibi satışlar sürekli geliyor. Yani böyle bir yirmi yirmi beş dakikada bir, otuz dakikada bir satışlar sürekli gelmeye başladı. Siz de bu sistemi kurmanız için size öneriyorum. Yapmanız gereken olay, bir daha hızlıca geçiyorum. Ürünü buluyorsunuz, fotoğrafını toptancıdan alıyorsunuz, listeliyorsunuz, koyuyorsunuz. Bundan sonra satıyorsunuz. Sattığınız parayla karşı tarafa, yani karşı tarafa sattığınız parayla cebinize koyduğunuz E T S'nin sizin hesabınıza yatırdığı parayla ürünü ürettiriyorsunuz. Sonrasında ürün geliyor ve kargo şirketiyle anlaşıyorsunuz ve bu tam otomatik sistem artık devam ediyor. Çark artık devam ediyor. Toptancıları da ürünü de nereden bulabilirim diye soruyorsunuzdur. Bunu da arkadaşlar Facebook gruplarına katılın. Toptan satış yapılan Facebook gruplarına katılın. Özellikle ben Tahtakale'yi tercih ediyorum. Çünkü oradaki esnaflar hem daha kaliteli ürünü daha ucuza çıkarabiliyorlar hem de pratikler. Bundan dolayı arkadaşlar eğer zaten İstanbul'daysanız direkt gidip de bakabilirsiniz veya gitme durumunuz varsa, gitme durumunuz yoksa, işleriniz yoğunsa veya uzaksanız mesafe olarak dediğim gibi Facebook gruplarına katılın. Oradan ürününüzü bulun ve tam otomatik sisteme siz de katılın arkadaşlar. Umarım internetten para kazanma yolunda siz de sisteminizi oluşturabilirsiniz. Bununla alakalı dört adımda internetten para kazanma, çevrim içi olarak para kazanmayla alakalı bir e-kitabım var. Bu tamamen ücretsiz. Aşağıdaki linke onu da koyuyorum arkadaşlar. İsterseniz onu da indirip okuyabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.